Oran orantıda beşinci adımdayız. Şimdi altı adımda tamamlayacağız inşallah. Ortalamalara geçtik. Aritmetik ortalama. Aritmetik ortalama toplamlarını adete bölerek aritmetik ortalamayı bulabiliriz. Yani aslında şurası çok önemli. Adet, adet sayısıyla aritmetik ortalamayı çarparsam o şeyin toplamlarını bulurum. Mesela A ve B'nin aritmetik ortalaması A artı B bölü iki diye bulunur değil mi? Yani aritmetik ortalamayla sayıyı çarparsam A artı B'nin toplamını bulmuş olurum. Bu toplamları bulmayı her zaman kullanacağız. Bunu unutmuyoruz. Bir sınıftaki öğrencilerin matematik sınavından aldıkları notlar aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre sınıftaki öğrencilerin matematik dersindeki not ortalaması neydir? Şimdi iki öğrenci bir not almış. Yani toplam iki puan. üç öğrenci iki, iki not, al, iki not almış. Toplam altı puan. Bu on iki puan. Bu yirmi puan. Bu on puan. Toplamda yirmi, otuz, kırk, elli puan almışlar değil mi? Bana sınıftaki öğrencilerin matematikte not ortalaması. Şimdi toplam elli puan bölü öğrenci sayısı kaç? Ee, üç, beş, dokuz, on, on bir, on altı. elli bölü on altıyı soruyor. Yani o da yirmi beş bölü sekiz eder. Cevabımız D seçeneği. Bir meteoroloji istasyonunda günlük sıcaklık değerleri ölçülüyor. otuz gün yapılan ölçümlere göre ilk beş günün, şöyle ilk beş günün e, sıcaklık ortalaması yirmi beş santigrat. Sonraki on beş günün on beş gün sıcaklık ortalaması yirmi santigrat. otuz günlük sıcaklık ortalaması, şurada bir on günlük süre var. otuz günlük sıcaklık ortalaması ise yirmi bir santigrat olduğuna göre on günün sıcaklık ortalaması kaç derecedir? Şuraya x santigrat diyelim. Şimdi e, bu beş günün neydi toplamlarını? E, adet sayısını aritmetik ortalamayı, yani beş gün adet sayısı ortalaması yirmi beş, beş ile yirmi beşi çarparsam toplam santigrat dereceyi bulurum değil mi? beş kere yirmi beş kaç ediyor? yüz yirmi beş santigrat buradan. E, on beş kere yirmi üç yüz santigrat buradan. on kere x on, on x santigrat buradan. otuz çarpı yirmi bir altı yüz otuz santigrat buradan. Şimdi bunların hepsi buna eşit. O yüzden dört, altı yüz otuzdan e, dört yüz yirmi beş çıkaracağız. E, üçten iki, ondan ikiden iki çıktı sıfır, altıdan dört çıktı iki yüz beş bölü e, ondan yirmi buçuk santigrat oluyor. Eşittir on x ya, yirmi buçuk santigrat oluyor. O yani cevabımız D seçeneği.
Aritmetik ortalaması on beş olan aritmetik ortalaması on beş olan yedi tane sayı içerisinde aritmetik ortalaması ile adedi çarparsam toplam toplamını bulurum. yüz beşmiş toplamı. Aritmetik ortalaması dokuz olan dokuz tane sayı çıkartılıyor. Aritmetik ortalaması dokuz olan dört tane sayı toplamı da otuz altıymış. Çıkartılıyor. yüz beşten otuz altı çık- kalan sayıların aritmetik ortalaması yüz beşten otuz altı çıkartalım. Hmm, altmış dokuz. Kaç tane sayımız kaldı? yedi sayımız vardı. dört sayı çıkarıldı. Geriye üç sayı kaldı. altmış dokuz bölü üçü soruyor bize, yani yirmi bir cevabımız. Direkt hani karıştırıyorsak şuraya toplamları eşittir adet çarpı aritmetik ortalama deyip çözebiliriz işlemlerimizi. Şimdi şimdiki yaşların toplamı iki yüz kırk olan bir grup öğrencinin beş yıl sonraki yaşların ortalaması on yedi olacaktır. Buna göre gruptaki öğrenci sayısı kaçtır? Ne dedik biz? Toplam eşittir adet çarpı aritmetik ortalama. Şimdiki yaşların toplamı iki yüz kırkmış. Bir grup öğrenci, A kadar öğrenci olsun. Ee, beş yıl sonraki yaşların ortalaması on yedi olacakmış. beş yıl sonra A kadar öğrenci e, B, toplam adet ne kadar artacak? iki, iki yüz kırk artı beş A kadar artacak. Ve e, A kadar öğrenci olacak. Bölü A kaç olacakmış? on yedi olacakmış yaşların ortalaması. Değil mi? Evet. on yedi A, on iki A, iki yüz kırkı on iki A'ya böldüğümüzde A buradan yirmi çıkar. Adet sayısı yirmi. Bu grupta demek ki otuz dokuz Ceyhan yirmi öğrenci varmış. Bunu şu şekilde de çözebiliriz. Şimdi e, yaşların ortalaması on yedi. beş yıl sonraki yaşların ortalaması on yedi ise bunu hani bir kişi olarak düşünebiliriz. beş yıl önceki yaş, yaş ortalaması da on iki olur diye düşünüyoruz. Ve e, yaşı da iki yüz kırktı değil mi? Şimdiki yaşı da iki yüz kırkı on ikiye bölünce direkt yirmi yaşında oluyor. Yani bunu bir kişi olarak düşünüp bu şekilde de çözüm yapabiliriz. on sekiz erkek, on sekiz erkek, yirmi dört kadının çalıştığı bir iş yerinde kadınların yaş ortalaması otuz yedi, erkeklerin yaş ortalaması otuzdur. Ne diyorduk biz? Toplam eşittir adet çarpı aritmetik ortalama. Ee, yirmi dört adet aritmetik ortalama, yani bununla ikisini çarparsak toplam yaş adetini bulacağız ikisinin de. Tüm çalışanların yaş ortalamasını soruyor. Çarpalım.
Şurada erkeklerin beş yüz kırkmış. yirmi dört ile otuz yediyi çarpalım şimdi. O da sekiz yüz seksen sekiz ediyor. Şimdi e, sekiz yüz seksen sekiz ile beş yüz kırkı toplamışız. E, yirmi dört artı on sekiz kaç ediyor? yirmi, otuz sekiz, kırk iki ediyor. Böldüğümüz zaman bu tüm çalışanların yaş ortalamasını bulacağız. O da otuz dört ediyor. O şekilde. kırk birinci soruya bakalım. Bir sınıfta kızların yaş ortalaması on yedi. Erkeklerin yaş ortalaması yirmi birmiş. Ee, kız sayısı bu K kadar kız olsun. Bu da E kadar kız olsun. Demek ki toplam mevcut. Burada on yedi K, burada da yirmi bir E olsun. Sınıfın yaş ortalaması on sekiz ise K artı E eşittir on sekiz ise bu sınıfta kaç kişi olabilir? on sekiz K oraya geçti. K eşittir üç E. Yani üç E, üç E eşittir K oldu. Şimdi sınıf mevcudu K artı E idi. K yerine üç E yazdığımda toplam dört E kadar sınıf mevcudu var. Sınıfta kaç kişi olabilir diyor. Yani dördün katı kadar kişi olabilir. Cevabımız C seçeneği olur. Bir sınıftaki kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısının üç katıdır. Şuraya kız öğrencileri diyelim. Şuraya erkek öğrencileri diyelim. Kız öğrencilerin sayısı diyor. Erkek öğrencilerin sayısının üç katıdır. Aynı sınıfta Ayşe'nin kız arkadaşlarıyla Burak'ın erkek arkadaşlarıyla not ortalaması sırasıyla beş ve dokuz. Şimdi Ayşe'nin kız arkadaşları nedir? üç x eksi bir tane kız arkadaşı vardır. Burak'ın da x eksi bir tane erkek arkadaşı vardır. Çünkü benim mesela yirmi tane arkadaşım var. Kaç tane kız arkadaşım olur? yirmi eksi bir on dokuz kendim haricin. Bir sınıfta yirmi kızız. Benim kaç tane kız arkadaşım olur? on dokuz tane. Ben hariç on dokuz tane kız arkadaşım olur değil mi? Öyle düşünelim. Bu, bu, e, yani bu Ayşe'nin kız arkadaşlarının yaş ortalaması beş. Burak'ın ikisi de dokuzmuş. Sınıfın not ortalaması ise altıymış. Buna göre Ayşe ile Burak'ın not ortalamasını soruyor. Şimdi e, üç x bu e, nedir? Kız arkadaşlarının sayısı. Bu da e, ne, ne diyorduk formülümüz? Toplam eşittir adet çarpı ortalama değil mi? E, adetimiz bu, ortalamamız bu. Bu ikisini çarparsak kız arkadaşlarının notlarının toplamını buluruz. on beş x eksi beş. Bu da aynı şekilde dokuz x eksi dokuz. E, şimdi bunları toplayıp artı mesela A Ayşe'nin yaş e, puanı olsun. B de Burak'ın puanı olsun. Tamam mı? Bunları eklediğimizde sınıfın toplam puanını elde ederiz. Bölü sınıf toplam mevcut sayısı nedir? E, <clears throat> üç x burada, x burada, dört x değil mi? dört x. Neymiş sınıfın not ortalaması? altıymış. Şimdi bu işlemi çözelim. on beş artı dokuz x, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi dört x eksi on dört artı a artı b eşittir yirmi dört x. yirmi dört x'ler gitti. A artı b on dört çıktı. Şimdi A artı B on dört, yani Ayşe ile Burak'ın puanları toplamı on dörtmüş. Not ortalaması soru on dördü ikiye böleceğiz, yedi olacak. Yani kırk iki Ceyhan. Bir, bu videodaki son sorumuz, bir lokantada beşer kişinin oturduğu A ve B masaları vardır. Şimdi burası A masası olsun. Burası da B masası olsun. Burada beş kişi oturuyor. Burada da beş kişi oturuyor. Evet, her masanın yaş ortalaması otuz altı. Bunun otuz altı. Toplam neye eşitti? Adet çarpı ortalama diyorduk değil mi? Yani adet otuz altı, aman adet beş, or, ortalama otuz altı. otuz altı çarpı beş ne olur? yüz seksen yaş, yaşlarının toplamı. Burada da yüz seksen yaşlarının toplamı. Evet. A masasında oturan Mert. A masasında bir Mert oturuyormuş. B masasına geçmiş. Yani burada toplam yüz seksen yaş ortalaması varsa Mert'in yaşını çıkarırsak yüz seksen eksi B. Buraya da Mert'in yaşını ekleyeceğiz. yüz seksen artı M olacak. Ee, B masasına geçtiğinde B masasının yaş ortalaması, B masasının yaş ortalaması ne olur? beş kişi vardı. Mert de geldi. altı kişi oldu. Burada beş kişi vardı. Mert gitti. dört kişi oldu. B masasının yaş ortalaması A masasının yaş ortalamasından beş fazla oluyor. Buna göre Mert'in yaşı kaçtır? Şu denklemi çözeceğiz. Ee, yüz seksen eksi M artı yirmi. Ee, şunları sadeleştirelim direkt. Ee, bölü iki oldu. Sonra yüz seksen artı M bölü üç. Şimdi bakalım. üç yüz altmış, ne üç yüz altmış ya, beş yüz kırk eksi üç M artı altmış eşittir üç yüz altmış artı iki M. beş M eşittir altı yüzden üç yüz altmış çıkarırsa iki yüz kırk eşittir M. iki yüz kırkı beşe böldüğümde kırk sekiz, yani Mert kırk sekiz yaşındaymış. Cevabımız E seçeneği. Bu videomuz bu kadar. Son videomuzda oran orantı ile ilgili son videomuzda görüşmek üzere.